Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte zeytinyağlı pazı sarması yapacağız. Ben pazılarımı önceden yıkadım, saplarını kestim, hazırladım. Şimdi burada gördüğünüz bir tencere kaynar suyum var. Bunun içinde iki dakika kadar pazılarımı ön pişirim yapacağım sarmaya hazır hale getirmek için. Ocağa koymuyorum çünkü ocakta çok çabuk pişecektir. Sadece biraz diriliğini kaybedip sertliğinin azalması benim için yeterli. Ardından soğuk suyu alacağım. Sonra da iç harcını birlikte pişireceğiz. Daha doğrusu kavuracağız. Ön pişirimi yok yine iç harcını. Sadece kavuracağız ve sarma işlemine geçeceğiz. Bir ters yüz ediyorum yapraklarımı. Alttakileri üste alacağım. Üsttekileri alta alacağım. Ters yönlüyü de suya bastıracağım. Bu burada bir iki dakika beklerken şunu göstermek istiyorum size. iki adet orta boy soğanımı tavama hazırladım. Bunun içine şöyle görün, yaklaşık dört yemek kaşığı kadar sıvı yağ koydum. Bunları biraz ateşte öldüreceğim. Ardından sırasıyla burada doğranmış, hazırlanmış beş büyük diş sarımsağım var. Bunları ekleyeceğim. Daha çabuk sürede piştiği için sarımsak. Sonra bir yemek kaşığı biber, bir buçuk yemek kaşığı kadar domates salçam var. Bunları ekleyeceğim. En sonda hazırladığım bir buçuk tatlı kaşığı tuz, bir tatlı kaşığı nane, bir buçuk çay kaşığı karabiberim var. Bunları ekleyip karıştıracağım. Ve tabii ki bir buçuk su bardağı pirincim. Bunu ocağa almadan önce yaprak, pazı yapraklarımı sıcak sudan çıkarıp soğuk suya aktaracağım. Bu burada beklerken ben soğanımı kavurmaya başlıyorum. Evet, soğanlarım için ön pişirimimi yaptım. Şimdi bunun içine sarımsaklarımı ekliyorum.
Bu şekilde de bir iki dakika, hatta bir dakika karıştırıp tekrar karşınızda olacağım. Sarımsaklarımı da ekledim, kavurdum. Şu an pirinçlerimi ekleyip biraz pişirdikten sonra içine salçamı da ekleyeceğim. Hatta birlikte de pişirebilirim. Pirinçlerimi ve salçamı ekleyip pişireceğim. Ardından ocaktan alıp baharatımı ve iki yemek kaşığına yakın nar ekşisi sosumu ekleyeceğim. Evet arkadaşlar, içimizin ön pişirimi tamamlanmış son haliyle karşınızdayım. Buna sadece yağ, soğan, salça ve pirinç koydum şu ana kadar. Bir de sarımsak. İçinde herhangi bir ön pişirim için su ilavesi yapmadım. Şu an iki yemek kaşığı kadar nar ekşisi sosumu da ilave ediyorum. Ardından baharatlarımı ekliyorum. Bunu bu şekilde karıştırıp soğuması için başka bir tabağa aktaracağım. Pazılarımı sudan çıkardım. Soğumuş vaziyette. Şöyle geniş bir tabağa alıyorum. Bu çukur tabağın içine de soğuması için iç harcımı alacağım. Bu tavayı yıkamıyorum. Bunun içine pazıların pişirme suyumu biraz daha yağ ilave ederek, nar ekşisi ilave ederek ekleyeceğim. Bu suyu da temizleyerek tavanın içinden yağıyla, lezzetiyle pazımı pişirirken alacağım içine. Bu burada soğurken biz pazı yapraklarının damarlarını ayıklamaya geçebiliriz. Ben bu ortadaki sert kısımları alacağım. Küçük sarmayı tercih ediyorum ben. Şurası da kararmış haşlarken. Şöyle ayıralım. Bu şekilde ortadaki sap kısmını ayırıyorum.
Yapraklarımı sarmaya hazır vaziyette böyle üst üste dizeceğim. Bu arada ben ufak sarmalar yapacağım için bunlar çok iri yapraklar. Boyunu da şöyle ikiye kestim. Bu şekilde sarmalarımı hazırlıyorum. Bakın bu tarz ince yapraklarda sapın kalın kısmını kesmem yeterli. Çünkü bunu ikiye ayırsam çok küçük olacak ve sarılmayacak. Ben şurayı sadece alacağım. Şu kısmı. Bunun için de şöyle bir şey yapıyorum. Piştikten sonra ağzımıza gelmemesi veya sarılırken kırılmaması için yaprağımın sapını bu şekilde incelttim. Aynı şekilde yine bir küçük yaprağımız var. İkiye bölünebilecek kadar enli değil. Dolayısıyla bunun da sapını incelteceğim. Evet arkadaşlar, şimdi sarmalarımı yapmadan önce şu kestiğim sapları tencerenin dibine dizerek sarmalarımın altta hamur olmasını engellemek istiyorum pişerken. Bu şekilde sarmalarımın altta hamur olmasını, fazla, e, fazla dipte kalacak suyu emmesini engelleyeceğim. Bu bir nevi süzgeç görevi görecek dipte. Şimdi yapraklarımı, harcım da yeterince soğudu.
Sarmaya başlıyorum arkadaşlar. Bir kere de göstermek adına muska olarak saracağım sizin için. Böyle ince yapraklarda bunu da yapabilirsiniz. Şöyle. Bu şekilde de üçgen sarılabilir. Evet arkadaşlar, şimdi sarmalarımızı tencereye yerleştiriyoruz. Şu şekilde tabağımı da kapatıyorum. Sonra da daha önce bahsettiğim gibi buradaki sosumu harcamak istemiyorum. Yaklaşık bir kase kadar suyu, buradaki yağlı salçalı suyumu alarak Şöyle kenarından pazı sarma, sarmamın içine ilave ettim. Bakın suyu içinde, ancak üstüne de çıkmıyor. Biraz daha göstereyim hatta. Şu kadar daha eklesem. Dibinden görünecek. Çünkü benim iki sıra sarmam var burada. Dibinden su görünüyor ama üstüne çıkmıyor. Bu şekilde ocağa alacağım pişmeye. Yaklaşık yirmi yirmi beş dakika içinde pişecek. Evet arkadaşlar, pazı sarmamız pişti ve servise hazır. Bir sonraki tarifte tekrar sizinle olmak dileğiyle. Lezzetle kalın, takipte kalın, abone olmayı unutmayın.